Sıradanlığın ötesinde bir yolculuk.
Ready for surgery, they start the I V.
Mike McKenzie'nin dönüştürücü karşılaşması.
I look down the hall, I see the light.
Hastanenin floresan ışıkları affetmeyen bir parıltı yayıyor, beyaz duvarlardan ve parlayan metal yüzeylerden yansıyordu.
They burst open the doors of the surgery room, and I thought, man, it's freezing. You know, I'm still a hundred four fever.
Soğuk, steril ortam neredeyse baskıcı bir his yaratıyor, Mike McKenzie'nin huzursuzluğunu daha da artırıyordu.
They slide me over onto the surgery table. I look to my right, out of nowhere, Jesus is there.
Sonsuz gibi görünen koridorlardan tekerlekli sandalyeyle ilerlerken kalbi yalnızca ateşinin şiddetinden değil, artan bir savunmasızlık duygusundan da hızla çarpıyordu.
A physical person. And everything else just kind of disappeared. There were only people in the room, and I looked, and I was kind of confused.
Korku ezici bir yorgunlukla harmanlanmıştı ve Mike görünmez bir eşikten geçip geçmeyeceğini merak edemeden duramıyordu.
I thought, what is going on?
Hayatını sonsuza dek değiştirecek bir an.
And then I thought to myself,
Mike McKenzie, mütevazı bir geçmişe sahip bir adam, yüz dört dereceye ulaşmış, tehlikeli bir ateşle titreyen bedeniyle ameliyathaneye doğru götürülüyordu.
that and I thought, I've heard of people when they die, they see themselves floating above their body. And I thought, what?
Her eklemi ağrıyordu ve cildi terle kaplıydı, ancak kemiklerine kadar işleyen buz gibi soğukluğu bir türlü atamıyordu.
I saw must not be dead. What's going on? It wasn't like it was a dream. It was like heightened awareness.
Dezenfektanın keskin kokusu burnunu yakarken durumunun ciddiyeti yavaş yavaş içine işliyordu.
And it started like when Jesus everything was.
Sanki hayat, ölüm ve ötesinde ne olduğu hakkındaki anlayışını yeniden tanımlayacak devasa bir şeyin eşiğindeydi. Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim. Bu ana kadar Mike'ın hayatı özveri ve bağlılıkla şekillenmişti.
My name is Mike McKenzie. I grew up in Lodi, California, the Zinfandel capital of the world.
Çocuklarının futbol sahalarını hazırlamak için sabahın erken saatlerinde başlayan günlerinden, iş sunumları hazırlamak için geç saatlere kadar çalıştığı gecelere kadar Mike her göreve özen ve kararlılıkla yaklaşıyordu.
When I got married, we moved down to Southern California. I was working as a, uh, as a salesman for a tile company, and I did really well.
İş yerinde bir projeyi mükemmelleştirmek için saatler harcayan ya da genç bir sporcuya hem sahada hem de dışında başarılı olmasına yardımcı olmak için rehberlik eden biriydi.
I mean, I was like one of the top salesmen in the company. And also, they gave me a, a store of my own. And so that's, that's what I did until my wife got pregnant. We decided to move back up to Central California, raise a family up there.
Çocuklarının takımlarını çalıştırıyor ya da yoğun inşaat programlarını yönetiyor olsun, Mike her zaman elinden gelenin en iyisini yapıyor, kendisine güvenenlere karşı derin bir sorumluluk duygusu ve bağlılıkla hareket ediyordu.
We ended up raising four kids, and they were all real athletic. They all played sports. Did a lot of coaching of soccer and, and football and baseball especially.
Kaliforniya'nın Lodi kentinde doğup büyüyen Mike, geniş üzüm bağlarıyla çevrili küçük kasabanın yaşamın basit zevklerine değer veren bir ruhuna sahipti.
I think over uh, about a nineteen-year coaching career, I coached over thirty different teams, everything from T-ball to high school.
Lodi'nin dünyanın Zinfandel başkenti olarak tanınması, sakinleri için bir gurur kaynağıydı ve Mike da bu köklü etosu yetişkinliğine taşıdı.
My oldest son, Ben, was going to school in Santa Barbara. He graduated. He got his license to be a nuclear medicine technologist, and he met someone at church, and they decided to get married.
Hayatının aşkıyla evlendiğinde Güney Kaliforniya'ya taşındılar ve Mike bir karo satıcısı olarak başarı kazandı. Yeteneği ve iş ahlakı kısa sürede Anaheim'da kendine ait bir mağaza kazandırdı.
It was the last weekend of summer. All the younger kids had to go back to school.
Ancak eşi hamile kaldığında çift kariyer hırslarını bir kenara bırakarak aileyi öncelik haline getirdi ve Orta Kaliforniya'ya geri döndü.
The wedding was set for a Saturday. We thought we'd go down there on a Wednesday because, you know, we wanted to kind of make it a sort of vacation.
Orta Kaliforniya'da Mike'ın hayatı dört çocuğunu büyütmek üzerine odaklanmıştı. Her biri sporu seviyordu. Yıllar boyunca onlarca futbol, Amerikan futbolu ve beyzbol takımını çalıştırdı. Yalnızca kendi çocuklarının değil, sayısız genç sporcunun da hayatlarını şekillendirdi.
The kids said, "Hey, Dad, we're gonna go play some home run derby. Why don't you come and join us?"
Günleri yoğundu, bir emlak geliştirme süpervizörü rolünü aile hayatının talepleriyle dengelemek zorundaydı.
We checked in. So I said, yeah, okay, sounds good. And I played baseball, just hung out, played for probably a couple hours.
Bu yoğunluk tahmin edilebilirliği içinde rahatlatıcıydı. Bu tahmin edilebilirlik, en büyük oğlunun düğünü için Santa Barbara'ya yapılan bir gezi sırasında alt üst oldu.
That night, I started felt like I was getting sick, like I was coming down with the flu. And I thought, you know, be, you know, great time to get a flu, right?
Neşeli bir aile buluşması olarak başlayan bu seyahat, Mike'ın ciddi şekilde hastalanmasıyla trajik bir hal aldı.
Before my son's wedding. Um, didn't think much of it. It wasn't that bad. But the first day, I just kept thinking, my son was getting worse and worse.
Belirtilerini başlangıçta sıradan bir grip olarak görmezden gelen Mike, prova yemeğini ve hatta düğün törenini bile zorlanarak atlattı.
Uh, I sang turn ambulance route.
Ancak hafta sonu sona erdiğinde durumu öyle kötüleşti ki tıbbi müdahale kaçınılmaz hale geldi.
By now, I'm running a little bit of a fever, and I'm starting to sweat. Made it through the rehearsal dinner, and I was joking around with some of the guests.
Hastanede doktorlar apandisinin muhtemelen günler önce patladığını ve onu septik şokun eşiğine getirdiğini keşfettiler.
I said, you know, I'm getting the flu, but this thing's costing me a lot of money. So I'm gonna have margaritas, I'm having your leftovers, and, you know, I'm getting my money back.
Acil ameliyat için hazırlanırken Mike'ın düşünceleri hızla akıyordu. Altındaki soğuk çelik ameliyat masası hissedilirken kalbi korku ve teslimiyetin bir karışımıyla çarpıyordu.
We left, we went back to the hotel. My son and I are sitting at the bar.
Ve sonra bir anda sıradan olan yerini olağanüstüye bıraktı.
He's in the medical field, so he's trying to diagnose what's going on. He says, I appendix out.
Bir zamanlar tıbbi personelin hareketliliğiyle dolu olan oda sessizliğe büründü.
I said, well, you know, I think it's my appendix. That's the only thing about that.
Tıbbi cihazların hafif uğultusu kayboldu, yerini mekanı saran derin bir dinginliğe bıraktı.
And he tapped this, you know, you your appendix swelling in one spot that you push on, and it hurts really bad.
Sert ışık yumuşadı ve gerçeküstü bir parıltı yaymaya başladı.
It happened I thought, you know, it just didn't make sense.
Soğuk, steril hava başka bir dünyaya ait bir sıcaklıkla dolmuş gibiydi.
I decided about one in the morning to go to Quick Stop and get some Tylenol and right back to So I came back home, took the stuff, and it, it did Tylenol cut the pain a little bit, but I was still running a pretty good fever.
Parlak bir figür ortaya çıktı, yanında duruyordu ve eşi benzeri olmayan bir ihtişam yayıyordu. Mike'ın bakışları hem güç hem de nezaketi temsil eden bir adamın gözleriyle buluştu. Koyu zeytin rengi cildi canlılıkla parlıyordu ve dalgalı kahverengi saçları derin bir şefkat taşıyan bir yüzü çerçeveliyordu.
You know, now it was running pretty bad. I didn't sleep at all, not one wink before my son's wedding. I was starting to look pretty pale.
Ancak Mike'ı en çok etkileyen yeşil ve mavi karışımı büyüleyici gözleriydi.
Get through the whole wedding, and then a few of the guests start leaving. And I said, I gotta go get checked out.
Bu gözler onun bütün düşüncelerini, korkularını ve anılarını adeta açığa çıkarıyordu.
I mean, something really bad going on. So we drove to the hospital. I finally get back to see the nurse in the E R.
Basit bir beyaz cübbe giymiş olan figür, elini uzatarak tarifsiz bir sevgi ve huzur yayıyordu.
And she takes my temperature. It was a hundred four point eight.
"Duanı cevaplamak istiyorum," dedi adam.
I was feeling just miserable. I mean, miserable.
Sesi hem otoriter hem de sıcak bir tını taşıyordu.
I haven't slept over twenty-four hours. And she's poking around my abdomen.
Şaşkın ama ona karşı tarif edilemez bir şekilde çekim hisseden Mike, uzatılan eli tuttu.
She says, does that hurt? I said, no, it doesn't. And she takes out this little mallet, like they check your reflexes with.
O anda bildiği gerçeklik sona erdi.
She taps on the bottom of my foot.
Tarifi imkansız bir yere, hayal gücünün ötesinde güzellik ve huzurun iç içe geçtiği bir aleme taşındı.
And she says, does that hurt? And I kind of laughed. I said, no. And she tapped the other foot, and man, the pain, my abdomen made me scream.
Mike, kendini otlarla kaplı bir tepenin üzerinde dururken buldu.
And she says, okay, that's your appendix.
Öylesine canlıydılar ki adeta ışıldıyormuş gibiydi.
I'm gonna call the surgeon. She says, have you done any physical activity lately?
Her bir ot bıçağı sanki ilahi bir el tarafından özenle işlenmiş gibiydi.
And I said, oh, yeah, I played baseball with the kids Wednesday afternoon.
Hava tertemizdi ve hafif, tatlı bir koku taşıyor, ruhunu sakinleştiriyordu.
She, her expression changed. She says, Wednesday?
Üzerindeki gökyüzü eterik bir ışık yayıyordu ve uzakta sislerin arasından bir şehir belirdi.
This is Saturday night. And she's thinking Thursday, Friday, Saturday, three days.
Altın kubbeleri ve zarif kuleleri ışığı yansıtarak göksel bir ihtişam yaratıyordu.
My appendix ruptured when I was playing baseball. Three days later, I'm in trouble.
Kısmen parlak bir sisle örtülmüş olsa da şehrin ihtişamı inkar edilemezdi.
About a half an hour later, surgeon comes in. He says, your white blood's coming out. It's really high.
Dünya üzerindeki hiçbir şeye benzemeyen bir uyum ve görkem barındırıyordu.
So appendix will probably rupture. And um, he says, if they rupture,
Bu Rabbin ihtişamı, dedi adam. İsa, vadinin üzerinde dans eden ışık huzmelerine işaret ederek.
Wednesday, they get me ready for surgery.
Bu ışıklar adeta canlı varlıklar gibi ağaçların tepelerine dokunup her dokundukları yerde parlak patlamalar yaratarak süzülüyordu.
They start the I V, wheel me down the hall. I say goodbye to my wife. Burst open the doors of the surgery room.
Her patlama manzarayı aydınlatıyor, gerçek olamayacak kadar canlı renkler ve detaylar ortaya çıkarıyordu.
And I thought, man, it's freezing in here. You know, I'm still four feet. But I, and I was sweating, but I thought, gosh, it's so cold.
Sanki bu alemin dokusu bile canlıydı ve ilahi olana bağlılığını kutluyordu.
How do they in this condition? And he slides me over onto the surgical table. And I thought, skin's tight.
Görkem karşısında ezilen Mike, dizlerinin üzerine çöktü, ruhu derin bir hayranlık ve minnettarlık duygusuyla dolup taştı.
You know, I'm small. I felt like I had nowhere to put my hands. I looked to my right, and out of nowhere, Jesus is standing.
Ancak bu deneyimin büyüklüğünü tam anlamaya başlamışken vizyon yok oldu.
The physical person.
Keskin bir şekilde ameliyat odasına geri döndü, cennet netliği yerini dünyanın steril sınırlarına bıraktı.
And everything else just kind of disappeared. Then out of nowhere, I came in the room, and I looked, and I was like, I'm thinking, what is going on?
Bir doktor üzerine eğilmiş, adını biliyor musun diye sordu. Ağzı kuruydu ama fısıldamayı başardı. Mike, merhaba. Bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Bu nedenle YouTube üyelik programımızı tanıtıyoruz. Bir fincan kahveden daha düşük bir ücret karşılığında YouTube'da yayınlanmamış özel ve reklamsız bölümlere erişebilirsiniz. Konuklarla canlı soru cevap etkinliklerine katılabilir, bizimle ve diğer Ö Y D deneyimleyenlerle doğrudan etkileşimde bulunabilir, canlı etkinliklere katılabilir ve en önemlisi kanalımızın bu önemli deneyimleri dünya çapında ortaya çıkarmaya yönelik sürekli çabalarını desteklemiş olursunuz. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim. Ameliyat sonrası günlerde Mike gördüklerini ifade etmekte zorlandı.
And then I thought to myself, did I die?
Eşine bu karşılaşmayı anlatmaya çalıştığında gözyaşları istemsizce yanaklarından süzülüyordu.
And I thought, you know, I've heard of people when they die, they see themselves floating up above the light.
Hikayeyi tam anlamıyla paylaşabilmesi günler aldı.
And I thought, oh, I didn't die, so I must not be dead.
O zaman bile kelimeler yetersiz hissettirdi.
What's going on?
Nasıl tarif edebilirdi anlatılmaz olanı?
It wasn't like it was a dream. It was like heightened reality.
İsa'nın huzurunda hissettiği derin sevgi ve huzuru nasıl açıklayabilirdi?
And it started right when Jesus stood there.
Bu deneyim Mike'ın hayatında silinmez bir iz bıraktı.
Everything was different.
Bir zamanlar bitmek bilmeyen bir görev ve sorumluluk döngüsüyle hareket eden Mike, kendini küçük, günlük anların güzelliğini kucaklayan birine dönüştü.
His skin was much darker than I had seen as a kid. He almost looked like an Arab man. He was wearing a white robe.
Sabah güneşinin sıcaklığında oyalanmaya, çimen üzerindeki çiğin karmaşık desenlerine hayranlıkla bakmaya ve hatta kamerayla gün batımının gelip geçici renklerini yakaladığı sessiz öğleden sonraları geçirmeye başladı.
He had like wavy brown hair, and he had these dark greenish blue eyes. And when those eyes looked into my eyes, he looked into my soul. I
Hayatın inceliklerine duyduğu takdir büyüdü. Eski telaşlı varoluşunu derin bir minnettarlık ve farkındalıkla dolu bir yaşamla değiştirdi.
That was what convinced me that it was Jesus. Everything about him just radiated love.
Günlerini iş ve sorumluluklarla tüketen adam artık hayatın en basit anlarında neşe buluyordu.
He holds out his hand and he says, I want to answer your prayer.
Bir çiçeğin karmaşık güzelliğini, tenindeki güneş ışığının sıcaklığını ve torunlarının kahkahalarını fark etmeye başladı.
And I'm thinking, I didn't make the connection right away, but I thought, I used to pray as a kid that Jesus would show me heaven.
Telefonu gün batımları ve doğa fotoğraflarıyla dolup taşmaya başladı. Her bir görüntü, yaratılışa duyduğu yenilenmiş takdirin bir kanıtıydı.
I remember my grandfather passed away, and he was a Catholic.
Mike'ın hikayesi yalnızca hayatta kalma değil, bir dönüşüm hikayesidir.
So we went to his funeral, and there was a priest up there, and he was holding this ball on a chain, and he had coins, and there's smoke.
Şimdi başkalarıyla tanıklığını paylaşarak onları yavaşlamaya, Tanrı'yı aramaya ve çevrelerindeki güzelliği kucaklamaya teşvik ediyor.
And smoke going up, and the priest says, the smoke represents prayers going up to heaven.
Tanrı'dan kendini size göstermesini isteyin, diyor sık sık. O gösterecek ama sabırlı olun.
They were talking about Grandpa's in heaven now.
Bazen yıllar alabilir.
He's there's no more pain.
Artık ölmekten korkmayan Mike, sahip olduğu hayatı değerli görüyor.
There's no sadness. There's no tears. And I remember thinking as a kid, wow, sounds like a great place.
Bir gün zamanı gerçekten geldiğinde İsa'nın onu yeniden o tepede karşılayacağına inanıyor.
I'd like to see that.
Birlikte yalnızca görüp giremediği şehri keşfedecekler ve ilahi varlığın ebedi huzurunda bekleyen harikaları açığa çıkaracaklar.
I reached out and I took his hand. I needed it, but I took his hand. We were standing on a hill. Everything around me is white, like the whitest I've ever seen.
Şimdilik Mike minnettarlıkla yaşıyor, her anı bir armağan olarak görüyor.
It's unclouded.
Onun sıradanlıktan mucizeviye yolculuğu hepimizi saran sınırsız sevgi ve lütfun güçlü bir hatırlatıcısıdır.
But I look down at my feet, and I'm barefoot. I'm still in a nightgown. I started